Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu elimde görmüş olduğunuz bardak altlıklarının tarifini paylaşacağım. Videoda bu mavi renkteki bardak altlığının tarifini yaptık birlikte. Burada bakın iki farklı boyutta bardak altlığı var. Bu tamamen ipin kalınlığıyla alakalı. Yoksa sayılarımız aynı. Burada video içerisinde bunun tarifini paylaştığım için şimdi ölçüsünü birlikte bakalım. Bakın buradaki çiçeğimiz 11 santim civarında. Ölçülerimiz bu şekilde. Tığ olarak 3,5 mm tığ kullandım. İp olarak isterseniz yünlü ipler, isterseniz de koton ipler kullanabilirsiniz. Veya arta kalan parça iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Ben arta kalan parça iplerimi bu şekilde değerlendirdim. Sehpalarınızda ve masalarınızda bardak lekesi görmek istemiyorsanız bu şekilde küçük artan iplerinizden kendinize bardak altlığı örebilirsiniz veya sevdiklerinize hediye edebilirsiniz ya da satabilirsiniz. Ben bu şekilde bardak altlıkları örmeyi çok seviyorum ve sevdiklerime de bolca yapıp hediye ediyorum. Yapımıyla ilgili tüm detaylar videonun içerisinde. Yine de kafanıza takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin, severek cevaplıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi yapımına geçebiliriz. Evet, sihirli halkanın yapımıyla başlıyoruz. Sihirli halkayı yaparken bu şekilde parmağıma iki tur doluyorum ve tığımı altından geçiriyorum. İlmek çıkartıyorum içerisinden, bir tane zincir çekiyorum ve daha sonra tekrar halkamın içerisine batıyorum. Buraya 1, 2 ve 3, 4, 5, 6, 6 tane bu şekilde sık iğne yapıyorum içerisine. Şimdi içerideki ipimi buluyorum. İçerideki ipimi iyice sıktım. Daha sonra da dışarıdaki ipimi çekiyorum ve buradaki sihirli halkanın içini tamamen kapatıyorum. 6 tane sık iğne yaptım. Hemen ikinci tura geçiyorum. Buradaki ilk sık iğnenin tepesine batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Yani buradaki her sık iğnenin içerisine iki kez batıyorum. Burada kalan parça ipimi de içeriden yürütmeye devam ediyorum. Hepsinin tepesine iki tane sık iğne yapıyoruz.
Şimdi kaç tane sık iğne yaptığımızı burada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 taneye tamamlamışız. Şimdi bir üst sıraya çıkıyoruz ve bir tane tek, bir tane sık iğnenin tepesine bir tane batıyoruz, bir tane tek ve diğer sık iğnenin tepesine iki tane batıyoruz. Bir tane çift yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz. Bir tek, bir çift. Bir tek ve bir çift. Bir tek ve bir çift. Buradakine iki tane batıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım ve gelelim. Bakın görüntümüz bu şekilde. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tane tek, bir tane çift. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp geliyoruz. Şimdi bu sırayı da tamamladım. Bir üst sırada ise bir tek, bir tek, bir çift yapıyoruz. Yani iki tek, bir çift. 1, 2, 2 tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Bakın bu sırada da bu şekilde yapıyoruz. Çift olanlar zaten bakın üst üste geliyor ve belli oluyor zaten çift olarak ilerleyeceğimiz. Bakın burada bu şekilde bakın bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift ve 4 tek bir çift. Bu şekilde 4 tek bir çift olana kadar devam ettireceğiz. Son sırayı ise arttırma ve eksiltme yapmadan öreceğiz arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 4 tek bir çift olana kadar tamamlayıp gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna kadar geldim. 4 tek çift battım. Hepsine bakın 1, 2, 3, 4. 4 taneyi battıktan sonra çift olan kısmı batmıyorum. Bir tanesini battım. Diğer çiftini batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. İkisi de tığımın üzerinde. Diğer ipime geçiyorum. Diğer ipimi elime aldım. Bu şekilde tutuyorum bakın. Tığla bakın bu şekilde tuttum. Tığla ilmek alıyorum. İlmeği diğer taraftan çıkartıyorum ve hemen yanındakine sık iğne yapıyorum bir tane. Bakın bu şekilde. Ben şu arka kısmında düğüm atmıyorum ikisini birbirine. Siz isterseniz burada ikisini birlikte birbirine düğümleyebilirsiniz. Bu arkadaki beyaz ipimi biraz sıkılamak adına çekiyorum ve ikisini birlikte araya alıyorum ve üzerine sık iğne yapacağım. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bakın sık iğne yaptım. Şimdi tekrar şu mavi ipimden çekeceğim biraz.
Şurayı da daralttım. Tekrar devam ediyorum hemen yanındakine. Burayı hiç arttırma ve eksiltme yapmadan bu şekilde örmeye devam ediyorum. Parça ipleri de arasına alıyorum ki açılma ihtimalini aradan kaldıralım. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi buradaki mavi ip bitene kadar devam ettim. Bakın son parçasına kadar. Buradaki beyaz ipimi ve mavi ipimi şimdi kesiyorum. Mavi ipimle devam ediyoruz. Burayı dediğim gibi artırma ve eksiltme yapmadan bir tur sıra sonuna kadar örüp gelelim. Bir tur devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar artırma ve eksiltme yapmadan hepsinin üzerine bakın tepesine birer kez batarak devam ettim. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Buradaki bakın artık çiçek formunu verecek, yani yaprak formunu verecek detayları yapacağız. Şimdi ilk olarak burada hemen yan taraftaki kutunun içerisine batacağım. Bir tane başına doluyorum ve içerisine batıyorum. Sık iğnenin tepesine battım. Hepsini birlikte çekiyorum. Bu yaptığımın ismi tekli trabzan. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tekrar başına doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın tığımın üzerinde 3 tane ilmek var. İkisini birlikte alıyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Bunun adı da ikili trabzan. Tekrar tığımın başına doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesinin içerisine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini aynı sık iğnenin içerisine yaptım. Bakın şu şekilde göstereyim. Bir tane tekli, bir tane ikili, fakat ayrı ayrı sık iğnelerin içerisinde. Buradaki hemen sık iğnenin içerisinde ise 5 tane ikili trabzan var. 1, 2, 3, 4, 5 tane ve hepsi bir tane sık iğnenin içerisinde. Tekrar başına doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisine geçtim. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başına doladım. Yan tarafa geçtim. Buraya bir tane tekli trabzan. Hemen yanındakine geçiyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum.
Tekrar başına doladım. Buraya bir tane tekli trabzan. Tekrar başına doladım. Hemen yanındakine bir tane ikili trabzan. Tekrar başına doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. Yan taraftakinin içerisine ise 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 5. Bundan sonrası sürekli kendini tekrar edecek. Yine devam edelim. Başına doladım. Hemen yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başına doladım. Hemen yanına geçtim. Yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane tekli trabzan yaptım. Yanındakine bir tane sık iğne. Tekrar başına doluyorum. Bir tane tekli trabzan, tekrar başına doladım. Bir tane ikili trabzan. Tekrar başına doladım ve sık iğnenin tepesine 5 adet ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. Yan tarafa geçtim. Bir tane ikili trabzan. Tekrar başına doladım. Bir tane tekli, bir tane sık iğne, bir tane tekli, bir tane ikili ve aynı sık iğnenin içerisine 5 tane ikili. 1 2 3 4 ve 5. Bu şekilde devam ediyoruz. Hep birbirinin tekrarı. Aslında model şuradan itibaren. Yani daha sonrasında hep birbirini tekrar ediyor. Buradaki sık iğnenin içerisine 5 tane ikili trabzan yaptıktan sonra hemen yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen yanındakine bir tane tekli, bir tane sık iğne, bir tane tekli, daha sonra bir tane ikili trabzan, daha sonra da yan taraftaki sık iğnenin içerisine ise 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde tekrar ederek sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, yine sıra sonuna kadar tamamladım. Sıra sonuna geldiğimde bakın ilk yaptığım sık iğneydi. Sık iğnenin tepesine batıyorum, yine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci turdayım. Yine sık iğne yaparak başlıyorum.
Bir tane sık iğne yaptım. Hemen başına bir tane doluyorum. Buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Tekrar başına doladım. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2. 2 seferde çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Hemen bakın orta noktaya geldim. Burada 5 tane ikili trabzanım vardı. Bunun tam ortasındakinin üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yani buradaki tepelerdeki tam uç noktanın, tam orta noktanın üzerine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi devam ediyorum. Tekrar başına doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bakın buradaki trabzanın tepesine bir tane tekli trabzan. Tekrar başına doladım. Yine buradakinin tepesine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Buradan bakın şu aradan diğerine geçerken şu araya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne yaptım. Yaptıktan sonra tekrar başa dönüyorum. Yani buralarda hep birbirini tekrar ederek devam edeceğiz. Şimdi tekrar başına doladım. Buraya bir tane tekli trabzan. Tekrar başına doladım. Bir tane tekli trabzan. Tekrar başına doluyorum. Bir tane ikili trabzan. Tam tepesindeki noktaya geldim bakın. Tam tepesine geldim. Ortadaki noktaya geldim. Buranın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar başına doladım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Tekrar başına doluyorum. Bir tane yan tarafa tekli trabzan. Tekrar başına doladım. Bir tane tekli trabzan. Hemen yanındakine bir tane sık iğne. Bir tane daha yan tarafa sık iğne ve bir tane daha yan tarafa sık iğne. Tekrar başına doluyorum. Bakın yan tarafa geçtim. Bir tane tekli. Tekrar başına doladım. Bir tane tekli. Tekrar başına doladım. Hemen yan taraftakine bir tane ikili trabzan. Tekrar başına doladım. Ortadaki trabzanın içerisine 3 tane ikili trabzan. Trabzanın tepesine yani 3 tane ikili trabzan aynı trabzanın tepesine batıyoruz. Tekrar başına doladım. Hemen yan taraftakine ikili trabzan.
Hemen başına doladım. Yan taraftakine tekli. Tekrar başına doladım. Hemen yan taraftakine bir tane daha tekli. Şimdi burayı ben anlatayım. Şimdi burada yaptığımız işlemi sıra sonuna kadar devam ettireceğiz. Burada yaptığımız, bakın şurada tam tepe noktasına, orta noktasına 3 tane ikili trabzan yaptık. Bunu baz alırsak hemen yanındaki bir tane ikili trabzan, yanındaki bir tane tekli, hemen yanındaki bir tane tekli, sık iğne, sık iğne, sık iğne, 3 tane sık iğne, hemen yan taraftaki bir tane tekli, bir tane tekli, bir tane daha yani. Hemen yanındaki ikili trabzan, hemen orta noktaya geliyoruz yine ve 3 tane ikili trabzan tek trabzanın tepesinin içerisine. Sonra tekrar yana geçiyoruz. Buraya bir tane ikili trabzan, buraya bir tane tekli trabzan, tekli trabzan, sık iğne, sık iğne, sık iğne. Hemen yana geçtik. Tekli trabzan, tekli trabzan, ikili trabzan. Buraya 3 tane ikili trabzan. Bakın tam ortadaki trabzanın tepesine getiriyoruz. Bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna kadar geldim. En son buradaki tekli trabzanı yaptım. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın tam olarak yerimin üzerindeyim. Şimdi şu araya da bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra bitiriyorum. Zaten bundan sonrasında kafanız da karışmaz. Çünkü hepsinin üzerine birer kez sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sadece bakın şurada 3 tane trabzan yapmıştık. 1, 2 ve 3. Bu ortadaki trabzanın tepesine geldiğimizde buraya 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane deneyelim. Hepsinin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın tam ortadakinin üzerine bir, aynı noktaya battım. 2 sık iğne yaptım. Şimdi devam ediyorum ve tekrar hepsinin tepesine birer kez sık iğne yapıyorum ve geliyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim, gelelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son kalan sık iğnemin üzerine de batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve bakın burada ilmek kaydırma yöntemi ile bitiriyorum. İlmek kaydırma yöntemi ile bitirdim. Burada ipimi kestiğim için şu şekil yapıyorum. Bir tane zincir atıyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde şimdi buradaki kalan parçayı arkadan gizleyeceğim ve tamamen bitireceğim. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk. Çok tatlı ve çok güzel bardak altlıklarımız oldu. Bakın bu şekilde.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Masalarda ve sehpalarda bardak lekesi sevmediğim için ben bu şekilde yaptığım bardak altlıklarından çok fazla kullanıyorum ve çok fazla örüp hediye de ediyorum. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepsi bu kadar. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.